Sevgili izleyiciler, tekrardan hoş geldiniz. UGP gene size oyun önermeye geldi. Biz bu videoyu çekerken Cyberpunk 2077 daha yeni çıktı. Ve de sistem gereksinimlerine baktık. Bizim bilgisayarlar kaldırmıyor. Yüksek ihtimalle sizinki de kaldırmıyor. Kaldırıyorsa da %10'luk %5'lik dilimde falansınız. Dedik ki ulan madem bilgisayar kaldırmıyor biz kaliteli oyun oynayamayacak mıyız? Tabii ki de oynayacağız. Mis gibi binlerce kaliteli oyun var. Düşük sistem isteyen. O yüzden dedik ki birkaç tane size oyun önerisi yapalım da Cyberpunk yerine bunları oynayalım. Bari yarın öbür gün ekran kartı değiştirene kadar oyun kültürümüz artsın. Evet, ilk oyun This War of Mine. This War of Mine, şimdi bu oyun üzerine uzun uzun konuşulabilir. Ama ben bu This War of Mine hakkındaki tüm fikirlerimi beyan edersem bu video olur size yarım saat. O yüzden kısaca diyeceğim. Şu ana kadar tüm oyunlarda savaşan kişiler biz oluyorduk genelde. Askerler olarak oraya buraya, Call of Duty'lerde oraya buraya sıkan, düşmanın üzerine yardıra yardıra giden adam bizdik ya. This War of Mine'in yapımcıları gerçekten olaya farklı bir yerden bakıp da ulan herkes herkesi sıkıyor da bu çatışma arasındaki olan siviller ne yaşıyor diye insanı gerçekten düşündüren, insana etik kararlar almak zorunda bıraktıran, oynarken ben ne yapıyorum falan diye kendinizi sorgulayabileceğiniz mükemmel bir oyun yapmış. Yani This War of Mine herkesin oynaması gereken oyunlardan biri. Yani oyunların sadece vakit geçirmek için var olmadığını gösteren oyunlardan birisi. Bilmiyorsanız özet çekiyorum. Siz savaşın içinde olan bir ülkede sivilsiniz. Başka sivillerle beraber hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Bu sırada da başka evlere gidip malzeme toplamanız gerekiyor. Kendi evinizin orasını burasını deliklerini kapamanız, hasta olanları iyileştirmeniz, bir şekilde hayat tutmanız, savaş bitene kadar ya da kaçana kadar bir şekilde hayatta kalmanız gerekiyor. O yüzden de çok zorlanıyorsunuz bir yerden sonra. Yaşlıların yemeğini çalacak mısınız? Birisini sırf elindeki ağrı kesici için öldürecek misiniz? Böyle zor kararlarla karşı karşıya kalıyorsunuz. O yüzden biz her ne kadar anlatsak da bu biraz havada kalacak. Bu oyunu alıp oynamanız gerekiyor. Her indirim döneminde indirime girer. Aklınızın bir köşesinde kalsın, oynamak isterseniz açın, alın, oynayın. Last Day of June. Şimdi bunu ben koydum da biz bu programı kaliteli düşük sistemlerin kaldıracağı kaliteli oyunlar başlığı altında yapıyoruz. Last Day of June kaliteli bir oyun mu? Yani güzel bir oyun, tatlı bir oyun ama böyle helal olsun ne kadar da kaliteli bir oyun dedirtecek bir oyun değil. Bunu listeye almamın sebebi şu. Epic Games Store bu oyunu bir ara bedava verdi. Eğer ki para harcamak istemiyorsanız ve de Epic Games Store indirimlerini sürekli olarak takip ettiyseniz, kenara köşeye bir şeyler ayırdıysanız bu oyunu oynayabilirsiniz diye kenara ayırdım. Oyun çok kısa. Önden onu diyeyim. Yani gireyim tek oturuşta, yani tek oturuşta bitirebileceğiniz oyunlar vardır ya, bu onlardan birisi. Tek oturuşta bitireyim, aklımda güzel bir hikaye kalsın diyorsanız bunu oynayabilirsiniz. Oyunun grafikleri kendine has, tatlış. Yani çok ahım şahım bir grafikleri yok da kendine has bir görsel stili var.
Çok yani oyunun tüm olayı kendi hikayesi üzerine kurulu olduğu için size spoiler vermek istemiyorum. Kısacası sevdiğiniz hanımla başınıza bir takım badireler geliyor. Gelecekle geçmiş arasında git gel git gel yaparaktan olayları değiştirmeye çalışıyorsunuz. Bunu diyeyim. Ne desem spoiler olur, o yüzden bu zaten 3 saat 5 saat sürecek kısacık bir oyun için çok da laf etmeye gerek yok. Bir ara indirin oynayın. Superhot. Evet, Superhot biraz garip bir oyun. Güzel bir oyun. Yarın öbür gün oyun yapmak ya da oyunlarla alakalı ciddi tartışmalara girmek, bu konuda fikir ve bilgi sahibi olmak isteyen biriyseniz Superhot'ı bence oynamanız gerekiyor. Superhot'un tüm olayını, ya hiç bilmeyenler için bir tüm olayını söyleyeyim. Zaman siz hareket ettikçe devam ediyor. Akmaya devam ediyor. Bu. Oyunda hikaye hikaye yok. Öteden bakınca sadece bir mekanik üzerine oyun mu kurulur diye yargılayabilirsiniz de aslında evet, gerçekten de kurulabiliyor. Superhot'ta siz hareket ettikçe, insanlar da hareket ettiği için sürekli olarak bir duraksayıp etrafınıza bakıp aksiyona ona göre giriyorsunuz. Ve de bu aşırı basit, çok basit bir fikirden çıkan mekanikler sizi çok sarıyor. Oyunun aksiyon mekanikleri çok daha farklı. Yani oyun mekaniği, oyun mekaniği diye sabahtan beri konuşuyorum. Bu neymiş, bu adam ne konuşuyor diye merak ediyorsanız oyunu açın, oynayın. Bu Epic Games Store bu oyunu da bedava vermişti. Bakın zaten indirime giriyor. Yenisi de çıktı. Çok sararsa ikincisini de alabilirsiniz. Güzel bir oyundur. Poly Bridge. Evet, sabahtan beri This War of Mine dedik, Superhot dedik, oyun dünyasıyla alakalı. Bu oyunlar şöyledir, bu oyunlar böyledir diye detay vermeye çalıştım, bir fikir vermeye çalıştım da. Kabul edelim ki oyun oynayacağımız zaman her seferinde şey yapmıyoruz. Ya işte gideyim de bir hikayeyle oyun oynayayım ya da gideyim de oyuna gerçekten dikkatimi vereyim. Yani böyle oyunlar sürekli oynanmıyor. Bazen hiç dikkat vermeden arkada bir müzik şarkı çalarken ya da yanda bir dizi izlerken oynamalık oyunlara insan ihtiyaç duyuyor. Poly Bridge de öyle bir oyun. Bu yıllar önce Facebook'ta da vardı, Flash oyun sitelerinde de vardı. Yüksek ihtimalle mobil oyun piyasasına hiç hakim değilim de mobil oyun piyasasında da %100 bunun muadili oyunları vardır. Köprü kuruyorsunuz. Bu kadar. Yani tüm olay bu. Ben kafamı dinlendirmek istiyorum. Kenarda oyun açayım, tatlış tatlış rahatlayayım. Bu hani yabancının chill dediği oyunlar vardır ya. O tarz bir oyun arıyorsanız Poly Bridge o oyun. Yani çok da ya uzun uzun anlatmaya gerek yok. Köprü kuruyorsun. Bu kadar. Katana Zero. Of. Indie oyunların göz bebeklerinden birisidir. Indie oyunları bilmiyorum sever misiniz de. Bence bir indie oyun dünyasında göz atın. Çünkü oradan çok kaliteli elmas değerinde şeyler çıkabiliyor. Katana Zero da onların içinden birisi. Eğer ki anime tüketen bir kişiyseniz, ben çok anime dünyasına hakim değilim. Hatta yani anime izlediğim bile söyleyemem. Şu ana kadar birkaç sene film izledim. Onlar da işte ne kadar bilgi verebilirse anime dünyası hakkında. Katana Zero'nun birden fazla güçlü yanı var. Güçlü yanlarından birisi hikayesi. Eğer ki dediğim gibi animeleri çok fazla tükettiyseniz Yüksek ihtimalle bu hikayeyi biraz öngörebilirsiniz. Böyle inanılmaz öngörülmez bir hikayesi yok. Katana Zero'nun bir diğer alameti farikası da mekanikleri. Oyundaki çatışma, oyundaki o aksiyon çok iyi ayarlanmış. Sizi sürekli olarak oyunda tutabiliyor. Oyundaki aksiyona eliniz alıştıkça, o öğrenme aşamasını geçtikten sonra oyun sizin çok keyifli bir yere geliyor. Oyun hızlıca akıyor gidiyor. Oyun biraz kısa. O konuda küçük bir eleştirimiz olabilir. Yüksek ihtimalle bu oyunun ikincisi de gelecek. İkincisinin geleceği günü de dört gözle bekliyorum. Kısa ama çok sağlam bir indie oyunu oynamak istiyorsanız Katana Zero'yu bence alabilirsiniz. Evet sevgili seyirciler, diyeceklerimiz bu kadardı. 5 tane size güzelinden oyun önerdik. Eğer ki ya ben bu oyunları oynadım ya da ben farklı öneriler istiyorum, ben bu oyunları biliyorum, ilgimi çekmedi falan diyorsanız aynı videonun kanalda başka bir 5 tane oyun daha önerdiğimiz video var. Onun linkini açıklama kısmına bırakırız. Yine düşük sistem oyunlar, düşük sistem isteyen güzelim 5 tane oyun önerdiydik. Yüksek ihtimalle bu serinin devamı gelir. Videoya direkt girdik, konuştuk, konuştuk, konuştuk. Hiç de kendimizden bahsetmedik. UGP, United Geek Power, ben de Yiğit. Kanala bir göz atarsanız mutlu oluruz. Şimdi klasik YouTuber'lar gibi işte amcanıza link atın, halanıza videoyu like'latın, gidin abinize yorum yaptırın, öğretmeninizi şakalayın, amcanıza kışkırtın, halanıza fışkırtın, böyle aptal aptal yorumlar yapmak istemiyoruz da. YouTube'da biraz işler abone, yorum, beğeni falan şeklinde ilerliyor. O yüzden bize yapacağınız her bunlardan birisi çok işimize gelir. Mutlu oluruz. Diyeceklerimiz bu kadar. Kanala göz atın. Görüşmek üzere.